Ne işin var senin burada?
Seni nasıl merak ettim. Bir şey oldu sandım. İyisin şükürler olsun. Dualarım kabul oldu.
Nasıl girdin içeri? Korumaları nasıl atlattın?
Güzel kadınım benim. Senin için dünyanın öbür ucuna bile giderim. En aşılmaz deneni aşarım. Gözünün bir damla yaşını alemi yerle bir ederim. Ağlama.
Sus. Ne olur sus.
Feridem. Bitti artık. Artık bana olan sevdanı saklayamazsın. Beni hayatından atamazsın. Kaderimiz bağlandı bir tanem. Ne sen bensiz olursun, ne ben sensiz. Hadi gel benimle. Yaşama sevincim ol. Evlenelim. Karım ol benim.
Bu söylediğin düşlerde bile olmaz Mahir. İmkansız.
Hayır olacak. İmkansız değil. Senin kalbin bende olduğu sürece hep bir umut var. Feride. Bak, ben babamın suçsuz olduğunu ispatlamak için bir yola çıktım. Ama artık bir gayem daha var. Bunun bir tuzak olduğunu artık sadece babam için değil, bizim için de ispatlayacağım. Sana nasıl tanıştığımızı sorduklarında utanmadan anlatacaksın. Utanmadan hatırlayacaksın. Unutturacağım sana bu günleri. Hayatımın en son işi de olsa seni mutlu edeceğim. Söz veriyorum. Mutlu edeceğim seni.
Sayın Bakanım, benden bir arzunuz yoksa ben artık gideyim, ziyadesiyle geç oldu. Siz de biraz dinlenin. Bazen karanlıkta her şey daha kötü görünür. Sabaha kasvet dağılır. O vakit daha iyi hissedersiniz kendinizi. Müsaadenizle.
Ben seni geçireyim Turgut'cum.
Çok incesiniz Kerim Hanımcığım.
Sen ne kadar imkansız desen de biliyorum ben. Bir gün, hem de çok yakın bir vakitte bu elleri hiç bırakmayacağım. Kendi ellerim kadar yakın olacaklar bana. Bu ellerle tutunacağım dünyaya.
Git. Yalvarıyorum git. Ne olur git. Unut beni. Hiç karşına çıkmamışım. Beni hiç tanımamışsın. Sana seni seviyorum dememişim say.
Kalbinden gelmiyor bu sözler.
Kalbim bana iyilik yapmıyor. Senin elini tutsam babamı, ailemi kaybedeceğim. Ömrümü adadığım mesleğime ihanet etmiş olacağım. Şimdi sen söyle. Benim yerimde olsaydın ne yapardın? Hangisini seçerdin? Aklına mı yenilirdin, aşkına mı?
Ben sevdanın insanın ömründe karşısına bir kere çıktığını bilecek kadar yaşadım Feride.
Ne olur git. Lütfen. Kalbimi de aklımı da aldım benden. Birazcık acıyorsan daha fazla kıyma ne olur.
Söyleyeyim kız sana bir iki lokma bir şey hazırlasın. Sabahtan beri bir şey geçmiyor kursağından.
İstemez. Bir bardak su içip yatacağım.
Seni nasıl bırakırım Feride? Ha? Ha nasıl hiçbir şey olmamış gibi arkamı dönüp giderim?
Git. Git. Git, eğer gitmezsen bağıracağım. Şu ana kadar hiç kimseye beni kaçırdığını söylemedim. Eğer ama şimdi gitmezsen herkese haykıracağım.
Feride.
Yeter, beni sınama artık, git.
Gözlerime bak. Gözlerime bak. Dünya döndükçe sevdamsın.
Baba?
Feride? Kiminle konuşuyordun?
Kimseyle konuşmuyordum. Ağlıyordum sadece.